8. SINIF FEN BİLİMLERİ DERS KİTABI sayfa 22. Buradaki etkinliğimizde termometrelerde okuduğunuz değerlerin farklı olmasının nedeni nedir yazalım. Buradaki termometredeki farklılık güneş ışınlarının dünyaya farklı açılarla ulaşmasından kaynaklanıyor. Yani dik açıyla gelen ışınlar dar alana yoğunlaşarak daha çok ısıtırken eğik olarak gelen ışınlar geniş alana yayıldığı için sıcaklık artışı dik gelenlere göre daha az olur. Işık ışınlarının yüzeye düşme açısıyla termometrelerin gösterdiği sıcaklık değerleri arasındaki nasıl bir ilişki vardır? Işık ışınları dik açıyla geldiğinde sıcaklık yükselir. Eğik açıyla geldiğinde ise sıcaklık düşer. Bu nedenle ekvator bölgeleri yıl boyunca daha sıcak, kutuplar ise daha soğuktur. Sayfa 26 neler öğrendik? Aşağıdaki görselde dünyanın güneşe göre konumları verilmiştir. Soruları görsellere göre cevaplandıralım. Buradaki 1 numaralı görselimiz 21 Haziran, 2 numara 23 Eylül, 3 numara 21 Aralık, 4 numara 21 Mart'ı temsil eder. Boşlukları dolduralım. Güneş ışınları güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesine öğle vakti dik açıyla düştüğünde dünya 3. konumda yani 21 Aralık'ta olur. Dünya 2. konumundayken şu konumu yazmaya gerek yok arkadaşlar. Zaten burada yazılı için buna gerek yok. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Sadece 3 yazmamız yeterli. Ülkemizde en uzun gecenin yaşandığı tarihte dünya 3. konumdadır. Sayfa 27. Dünya 1. konumdayken Kuzey Yarımküre'de, 3. konumdayken Güney Yarımküre'de sonbahar mevsimi yaşanır. 4. Dünya görselindeki konumlardayken Güney Yarımküre'de yere dik konulan bir cismin günün aynı saatinde ölçülen gölge boyları. Bakalım burada en baştaki gölge boyu en az, 2 ve 4 numara birbirine eşit. 3 numarada gölgenin en çok olduğu durumu gösteriyor. En kısa gölge boyu 21 Haziran, orta uzun gölge boyu olan 23 Eylül ve 21 Mart, en uzun gölge boyu ise 21 Aralık'tır. Yani burada en kısa olan 1 numara, en uzun olan 3 numara, orta olanlar da ikisi de arkadaşlar 23 Eylül ve 21 Mart'ı temsilen 2 numara olarak yazdık.
Cismin gölge boyundaki değişikliğin nedeni nedir? Cismin gölge boyu güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak değişir. Güneş ışınları yere dik geldiğinde gölge kısalır, eğik geldiğinde gölge uzar. Bu nedenle yıl boyunca gölge boyları değişiklik gösterir. C. Ülkemizde öğle saatinde gölge boyunun en kısa ve en uzun olduğu tarihleri yazalım. Gölge boyunun en kısa olduğu tarih 21 Haziran, en uzun olduğu gölge boyu 21 Aralık. Sayfa 35. Aşağıda iklim ve hava durumu ile ilgili bazı ifadeler verilmiş. Verilenlere iklimle ilgili ise I, hava durumu ile ilgili ise H yazalım. Erzurum'da kış mevsimi soğuk ve kar yağışlı geçer. İklim. Nevşehir'de yarın öğleden sonra yağmur bekleniyor. Hava durumu. Kars'ta sabah saatlerinde oluşan sis trafiği olumsuz etkiledi. Hava durumu. Samsun'un yaz mevsimi sıcaklık ortalaması 20 santigrat derecenin üstündedir. İklim. Artvin genellikle her mevsim yağışlıdır. İklim. Hakkari'de yoğun kar yağışı nedeniyle bazı köy yolları ulaşıma kapandı. Kar yağışı hava durumu. Önümüzdeki hafta Aydın'da sıcaklıklar düşecek. Sıcaklığın azalması hava durumu. Karadeniz bölgesi Türkiye'nin en çok yağış alan bölgesi. İklim. İklim ve hava olayları ait özellikler burada verilmiş. Burada yanlışlık var, düzeltmemiz gerekiyor. Güneşli, rüzgarlı, yağmurlu gibi kavramlar iklime ait değil arkadaşlar. Hava olaylarına ait. Buradaki kurak, yağışlı, soğuk, sıcak gibi kavramlar da iklime ait. 2 numaralı arkadaşlar karşılıklı yer değiştirmesi gerekiyor. Sayfa 36 doğru yanlış. Dünyanın güneş etrafında dolanması ve eksen eğikliği sayesinde mevsimler oluşur. Doğru. Bir bölgedeki hava olayları ile ilgili yorum yapmak için uzun yıllar gözlem yapılmalıdır. Yanlış. Burada hava olayı dediği için arkadaşlar yanlış. Bunun yerine iklim olması gerekiyor. 3. Alçak basınç alanlarında yükselici hava hareketleri görülür. Doğru. 4. Sera gazlarının varlığı değil, aşırı artması küresel ısınmaya neden olur. Doğru. 5. Rüzgarın yönü sıcaklığın yüksek olduğu bölgeden daha düşük olduğu bölgeye doğrudur. Yanlış. Rüzgarın yönü sıcaklığın düşük olduğu bölgeden sıcaklığın yüksek olduğu bölgeye doğrudur. Boşluk doldurma. 1. Güneş ışınları ekvator bölgelerine yıl boyunca dik ya da dike yakın açıyla ulaşır. 2. Her iki yarım kürede 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde gece gündüz süresi birbirine eşittir. 3. İklim ile ilgili incelemeler yapan bilim dalına klimatoloji denir. 4. Yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanına doğru yatay yönlü hava hareketine rüzgar denir. Sayfa 37. Aşağıdaki görselden yer alarak tabloda verilen ifadenin başındaki kutulara diğer tabloda yer alan uygun kavramları, yani alçak basınç veya yüksek basınç hangisi ise yazıyoruz.
Yükselici hava hareketi görülür. Alçak basınç. Hava genellikle açık ve güneşlidir. Yüksek basınç. Ekvator ve çevresinde yıl boyunca görülür. Alçak basınç. Alçalıcı hava hareketleri görülür. Bunun tam tersi yüksek basınç. Hava genellikle bulutlu ve yağış ihtimali yüksektir. Alçak basınç. İkinci soru. Görseldeki deneyde 30 santigrat derece su ile dolu beherglas streç filmle kaplanarak bunun üzerine buz küpleri konulmuştur. Bir süre sonra streç filmden beherglasın içine su damlalarının düştüğü gözlemlenmiştir. Bu durum nedir arkadaşlar? Deneydeki olay yağışın oluşumu ile benzerlik gösterir. Beherdeki sıcak su buharlaşarak streç filmde yoğunlaşır. Streç filmde oluşan damlacıklar bulutlarda su buharının yoğunlaşmasıyla oluşan su damlacıklarına benzer. Daha sonra bu damlacıklar büyüyerek aşağıya düşer. Bu durum doğada bulutların oluşumu ve yağışın gerçekleşmesine benzetilebilir. Sayfa 38 3. soru. Başlangıç sıcaklıkları aynı olan termometreler ve özdeş masa lambaları ile aşağıdaki düzenek kurulmuştur. Masa lambalarındaki ışık ışınları farklı açılarla termometrelerin üzerine eşit süreyle gönderilmiştir. Masa lambaları ile termometrelerin arasındaki uzaklık eşit olmasına rağmen termometrelerin süre sonunda farklı değerleri gösterdiği gözlemlenmiştir. Hangi düzenekteki termometre daha büyük sıcaklık değerini gösterir? Birinci düzenekteki termometre daha büyük sıcaklık değerini gösterir. Çünkü ışık ışınları termometreye daha dik açıyla geliyor. Dik açıyla gelen ışınlarda birim yüzeye düşen enerji miktarı daha fazladır. Bu da sıcaklık artışını gösterir. Ve güneş ışınları 21 Haziran'da öğle saatinde yengeç dönencesi üzerindeki bölgeye düşme açısı hangi düzenekteki gibidir? Birinci düzenekteki gibidir çünkü yengeç dönencesinde bu tarihte güneş ışınları dik açıyla düşer. C. Düzeneklerdeki birim yüzeye düşen enerji miktarları karşılaştıralım. Birinci düzenekteki dik açıyla geldiği için arkadaşlar enerji miktarı daha fazladır. İkinci de daha eğik geldiği için birim alana düşen enerji miktarı daha azdır. Ç. Etkinlikteki değişkenleri yazalım. Bağımsız değişken ışığın düşme açısı. Yani ikisinde değişiyor çünkü. Bağımlı değişken sıcaklığın değişimi yani termometrenin gösterdiği değer. Kontrol edilen değişken ise ışık kaynağı, masa lambalarının şiddeti, lambalar ile termometreler arasındaki uzaklık ve aydınlatma süresi. 39. Bir öğrenci fen bilimleri dersinde aşağıdaki posteri hazırlamıştır. Hangileri doğrudur? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönme yönü doğru gösterilmiştir. Evet, burada dünyanın kendi ekseni etrafındaki doğru yönü bu şekilde gösterilmiştir.
1 numara doğru. 2. Dünyanın eksen eğikliği gösterilmemiştir. Eksen eğikliği gösterilmiş arkadaşlar buradaki. Bu da doğru. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma yönü yanlış gösterilmiştir. Bu yanlış. Doğru olan arkadaşlar 1 ve 2. İkinci soru. Dünya güneş etrafında dolanırken aynı zamanda kendi etrafında döner. Dünyanın güneş etrafında dolanması belli bir yörüngede gerçekleşir. Yörüngede gerçekleşir. Dünya 23 derece 27 dakikalık bir eksen eğikliği ile hareket eder. Eksen eğikliği ile dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi sayesinde aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanır. Hangi yarımkürelerde olduğu bilinmeyen iki şehrin aylara göre ortalama sıcaklık değerlerini verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? Birinci şehir kuzey yarımkürede, ikinci şehir güney yarımkürede yer alır. Baktığınız zaman arkadaşlar buradaki kış sıcaklıkları bakın. Şu anki Türkiye'nin bulunduğu kuzey yarımküreye aittir. 1, 2 tam tersi güney yarımküredir. Doğru. İki şehirde 21 Mart tarihinde gece gündüz tarihleri eşittir. Doğru. 21 Aralık tarihinde birinci şehirdeki gece süresi ikinci şehirdeki gece süresinden daha fazladır. Evet, 21 Aralık'ta kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır. Doğru. 23 Eylül tarihinde her iki şehirde aynı mevsim yaşanır. Yanlış. Sayfa 40, 3. soru. K ve L bölgelerindeki hava moleküllerinin hareketleri aşağıda verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? K bölgesindeki hava modellerinin hareketi merkezden çevreye doğrudur. Evet, burada bakın merkezden çevreye doğru 1 numara doğru. L bölgesindeki hava sıcaklığı K bölgesine göre daha yüksektir. Evet, bu da doğru. K bölgesinde havanın nem oranı yüksektir. Bu bölgede bulut oluşumu gözlemleri, bulut oluşumu L'de gözlemlendiği için 3 numara yanlış, cevabımız B şıkkı 1 ve 2. 4. Fen bilimleri öğretmeni öğrencileriyle Ordu ili için Nisan ayının ilk haftasına ait yandaki hava durumunu paylaşmış. Buna göre hangileri doğrudur? Günlük değişen atmosfer olaylarına ait veriler meteorologlar tarafından toplanarak oluşturulmuştur. Doğru. Tablodaki veriler yorumlanırken kurak, soğuk, yağışlı gibi ifadeler kullanılır. Burada kuraklık ifade edilmez arkadaşlar. Güneşli, yağmurlu, bulutlu gibi ifade edilir. 2 numara yanlış. Pazar günü kesinlikle yağmur yağmayacaktır. Böyle bir kesinlik hava durumunda yoktur arkadaşlar. Cevabımız yalnız 1. Sayfa 41, 5. soru. Rüzgar oluşumunda sıcaklık farkının etkisini gözlemlemek için bir düzenek hazırlanmış. Buna göre bu deneyin sonuçlarıyla ilgili hangisi yanlıştır demiş.
Evet, A şıkkı 3 mumun olduğu bölgede yükselici hava hareketi gözlenir. Evet, sıcaklık fark 3 tane mum olduğu için arkadaşlar bu bilgi doğru. B, bir mumun olduğu bölgede yüksek sıcak alanı, yüksek basınç alanı oluşur. Bu da doğru. Duman bir yönünde hareket eder. Duman bir yönünde hareket etmez arkadaşlar. C şıkkı yanlıştır. 6. Aşağıda bazı bilgi kartları verilmiş. Bu bilgi kartları katlanarak uygun kutuya atılacakmış. Buna göre tüm kartlar uygun kutulara yerleştiğinde hangi kutuda kaç adet bulunur? Yani iklime ait, hava durumu, hava olayına ait bunu sormuş. Uzun süreli atmosfer olayların ortalamasıdır bu iklim arkadaşlar. Kısa süreli hava olayıdır. Hava olayı. Güneşli, rüzgarlı, yağmurlu hava olayı. Dar bir alanda gerçekleşir. Hava olayı. İlgili bilim, meteorologlar hava tahmini, yine hava olayı. Klimatologlar tarafından yapılan iklim. Burada iki tanesi iklim, dört tanesi hava olayı. Cevabımız B şıkkı.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.